Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber daha önce trigonometrik yükseklik ölçüsü ve hesabı konusuna biliyorsunuz giriş yapmıştık. Onun bir başka versiyonu diyebileceğimiz bir soru tipiyle karşınızdayım. Trigonometrik nivelman ölçüsü bakın arkadaşlar bize verilecek. Ve biz de ne yapacağız? Bunun hesabını yapacağız. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda şöyle hatırlar isek arkadaşlar, trigonometrik yükseklik ölçüsü ve hesabının nasıl yapılacağını ve sayısal bir soru çözümünü beraber sizlerle yapmış idik. Burada arkadaşlar özellikle şu bağıntıyı çıkarmıştık. Önemliydi bizim için. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tekrar etmek amaçlı bir küçük hatırlatma yapalım. B'nin yüksekliğini bulurken alet kurulan noktanın kotu artı bu noktadaki alet yüksekliği dedik. Artı aletin gözlem düzlemi, aletin yatay gözlem düzlemi ve baktığınız nokta arasındaki h değeri ki biz onu nasıl bulacağız arkadaşlar? Yatay mesafe çarpı düşey açının kotanjantını alarak buluyorduk. Bir de arkadaşlar eksi şuradaki işaret yüksekliğimiz oluyordu. Aynı mantığı arkadaşlar şimdi bu soru için kullanıp sorunun çözümünü ne yapacağız? Beraber yapacağız. Şimdi şöyle bir soruya göz atalım arkadaşlar. Sayılar tam görünmüyor olabilir. Şöyle bir yakınlaştırayım isterseniz sizler için. Evet. Burada arkadaşlar görüyorsunuz verileri. A noktasının kotu bize verilmiş. Daha sonra arkadaşlar şurada Z1 değeri, Z2 değeri, Z3 değeri ve Z4 değeri bana verilmiş. Yani bunlar neydi? Noktalar olan düşey açı gözlemleriydi arkadaşlar. Aynı zamanda bütün noktalar arasındaki yatay mesafe değerleri de arkadaşlar bana ne yapılmış? Verilmiş. Bunun dışında elimde hangi veriler var? Biraz küçük olduğu için görünmeyebilir. Ben size okuyayım. I1 değeri yani şuradaki yükseklik arkadaşlar 2.80 metre imiş. I2 değerim buradaki yüksekliğim 3.25. I3 değerim 2.60 metre. I4 değerim de 2.20 metre arkadaşlar. Veriler almanız açısından yakınlaştırdım. Şimdi biraz uzaklaştırıp sorunun çözümüne ne yapalım? Başlayalım. Evet arkadaşlar, sorunun çözümüne beraber şimdi ne yapalım? Başlamış olalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi A noktasının bana kotunu vermiş. Cihazımız ise bu sefer bilinmeyen noktada, kotu bilinmeyen bir noktada. Keza aynı şekilde o şekilde devam eden bir silsile var. Burada arkadaşlar A noktasının kotunu bulurken nasıl bulmamız lazım? Nasıl yapıyorduk? Bir önceki videonun mantığıyla yapacağız. Şöyle diyelim o zaman arkadaşlar. HA eşittir. Bakın şuraya yazıyorum. H A eşittir. Ne yapıyorduk? Bulunduğumuz noktanın kotu yani HB artı yine bulunduğunuz noktadaki alet yüksekliği yani A değeri artı bu aradaki arkadaşlar H değeri ki biz ona H1 diyelim ilk nokta olduğu için H1 eksi yine baktığınız noktadaki işaret yüksekliği yani I1 diyeceğiz arkadaşlar. Bunu yazdık değil mi? Şimdi C için aynısını yazalım arkadaşlar. O zaman HC eşittir diyelim. Şuraya yazıyorum bakın. HC eşittir. Yine arkadaşlar ne yazacağım? Bulunduğum noktanın kotu HB artı alet yüksekliğine A dedim. Artı bu noktadaki artık H değeri ben ona H2 diyeyim. Eksi bu noktadaki I değeri o da ne arkadaşlar? I2. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz bize soruda neyi sormuş? C ve E noktalarının kotlarını yani yüksekliklerini bulun demiş. Yani ilk olarak biz neyin kotunu bulacağız? C'nin kotunu bulacağız. Yani şurayı uygulayacağız. Peki elimde HB artı A değeri var mı? Yok. O zaman nasıl yapacağım? Bakın ilk bağıntıdan HB artı A değeri var. Gördük mü? Şimdi bunu biraz düzenleyelim. Şuraya ok işareti çıkarayım. Yani HB artı A'yı yalnız bırakıyoruz. Şöyle yapıyoruz. HB artı A eşittir. Eşitliğin diğer tarafında HA var mıydı? HA'yı yazdık. HA. Şu H1'i karşıya atıyoruz. Artı olduğu için ne geçti? Eksi geçti karşıya. Eksi I1 idi. Bunu da karşıya attık. Bu sefer artı I1 olarak ne yaptı arkadaşlar? Geçti. Bakın şu anda elimde benim HB artı A değeri var mı? Var. Bunların hepsini ben biliyor muyum? Evet, soruda verilmiş. Şimdi burada bulduğumuz bu değeri arkadaşlar, yani şunu gelip HC'yi bulurken ki şu HB artı A yerine ne yapalım? Yazalım. O zaman yazıyorum. HC eşittir. HB artı A yerine ne yazıyorum artık? Şu değeri yazıyorum. Niye? Çünkü ona eşit. Yazalım. HA eksi H1 devam ettik. Artı I1. Şimdi bu denklemde devam ediyoruz. Artı H2 diyorum bakın. Eksi ne diyeceğim? Eksi I2 diyeceğim. Yani C'nin nasıl bulunması gerektiğini aslında biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Çıkartmış olduk. Belki biraz daha düzenleyebiliriz. Yani H'ları yan yana ve i'leri yan yana yazarak biraz daha toparlayalım denklemimizi. HA'yı yazdık. Bakın arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum. H2 eksi H1 önce yazıyorum. Yani artı dedik. H2'den H1'i çıkar. Artı I1'den de I2'yi çıkar. I1'den de I2'yi çıkar. Şimdi ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Uygulamasını yapacağım ve sonucu ne yapacağım? Bulacağım. Bakın bağıntıyı ne yaptık?
Çıkarttık. Şöyle çizdim. Şimdi arkadaşlar burada bakın özellikle H1 ve H2 değerleri elimde yok. Bunu ne yapıyorduk? Yatay mesafe çarpı düşey açının kotanjant değeriyle buluyorduk. O zaman şu kenardan şöyle yapayım isterseniz bir karışıklık olmasın. Şuradan hemen H1 ve H2'yi biz bulalım. Şuradan şöyle bir ok çıkaralım. H1'i nasıl bulacağız arkadaşlar? H1 eşittir. Şuradaydı H1. Dolayısıyla aradaki mesafem yani U1 çarpı o noktaya olan ki düşey açının kotanjant değeri yani kot Z1 diyeceğim arkadaşlar. Yine yazalım. H1 eşittir. U1 değerine verilmiş 153.74 153.74 çarpı kotanjant hesap makinesinde yoktu. Dolayısıyla o neye eşit demiştik? 1 bölü tanjanta eşitti. Makinede ne yapacağım? 1 bölü tanjant Z1. Bakalım neymiş Z1? 64.3784. 64 37 84. Yapalım işlemimizi o zaman. 153.74 çarpı 1 bölü tanjant 64.3784 eşittir. 96.289. 3 tane alalım. 96.289 metre olarak ne yaptım arkadaşlar? Bulmuş oldum. Makinenizin gradlı olmasına dikkat edin. Şimdi devam edelim. Bir de H2'yi bulalım. H2 ne olacak arkadaşlar? O zaman U2'yi artık kullanacağız. Yani U2 çarpı kot Z2 diyeceğim çünkü bu tarafa devam ediyoruz. Yazar isek H2 eşittir. U2 değeri 164.81 164.81 çarpı 1 bölü tanjant Z2 bakalım 71.1794 71 17 94 eşittir. Bunu da yapalım. 164.81 şöyle yapalım. 164.81 çarpı 1 bölü tanjant 71.1794 eşittir. 80.164 olarak bulduk. 80.164. Bu da arkadaşlar ne olacak haliyle? Metre olacak. Bakın H1 ve H2'yi artık ben buldum. Artık bağıntıda yerine yazarak C'nin kotunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Yazalım. HC eşittir. HA soru vermiş. 175.361 artı dedik. H2 şurada bulduk. 80.164 eksi demiş bakın. H1 96.289 Artı I1 artı dedik. Geldik şuradan I1. Bakın 2.80 imiş. 2.80. Devam ettik. Eksi I2. Eksi I2 neymiş? Bakın şurada 3.25. Şimdi bu işlemi yaparak C'nin kotuna ulaşalım. 175.361 artı 80.164 eksi 96.289 artı 2.80 ve eksi 3.25. Ne çıktı? 158 786 yazalım. 158.786 metre. Bakın arkadaşlar ben C noktasının kotunu buldum. Yani şuradaki işlemim aslında ne oldu arkadaşlar? Sona erdi. Şu C'nin kotu artık elimde var mı? Şu C noktasının var. Şimdi ne yaptık? Aleti kaldırdık. Bu tarafa kurduk. Yine aynı işlem devam etti. Bunu siz ne kadar devam ettirirseniz ettirin mantık değişmeyecek arkadaşlar. Yani düşünün ki siz şu A noktasındaki kotu C noktasına taşıdınız şu an. Yani şuradaki işlemi yaptınız. Gene bu sefer C'nin kotunu bularak şurada aynı işlemi bir daha yapacaksınız. Kaç defa kurulursa kurulsun ben ne yapacağım? Aynı işlemi tekrar edeceğim. O zaman E'yi de bulalım aynı mantık ile. Ne yapıyorduk? Bu sefer D noktasına cihazımız arkadaşlar kurulmuş. Ne yapacağız? HC eşittir. Değil mi? Öyle yapıyorduk. HC eşittir. Yazalım şuraya. HC eşittir. Bulunduğum noktanın kotu yani HD artı buradaki alet yüksekliği A dedim. Artı şu aradaki H değerim, ona da H3 diyelim. H3 eksi bu aradaki I değerim de I3 idi. Şurayı hallettim. Gelelim şuraya. Burayı da yazalım arkadaşlar. HE eşittir dedik. Yine bulunduğum noktanın kotu artı oradaki alet yüksekliğim artı H, ona da H4 eksi işaret yüksekliğime de I4 dedim arkadaşlar. Şimdi bakın yine şuradaki HD artı A değeri ile şurası aynı. Aynı işlemi yapıyorum bakın. Şurada HD artı A'yı yalnız bırakıyoruz. Yazalım. HD artı A eşittir. HC bu taraftaydı. Yazdık. H3'ü karşıya attın, eksi geçti. Eksi H3 eksi I3 karşıya artı I3 olarak geçti. Bakın artık elimde HD artı A'nın karşılığı var. Şimdi gelelim bu değeri şurada yerine yazalım. Yazar isek HE eşittir. HD artı A yerine geliyorum. Bunu yazıyorum. HC eksi H3 artı I3. Sonra burayı aynen devam ettiriyorum. H4 eksi I4. Yine düzenleyeyim isterseniz. H'ları bir tarafa, i'leri bir tarafa toplayalım. HE eşittir. HC Artı H4 eksi H3 sonra artı I3 eksi I4. Şimdi arkadaşlar ne yapmış olduk? Bağıntımızı bakın şurada oluşturmuş olduk. Şimdi burada da arkadaşlar aynı yukarıda yaptığımız gibi H değerlerini bizim bulmamız lazım. H3 diyorum o zaman. Ne olacak o zaman arkadaşlar? U3 çarpı kotanjant Z3. H3 eşittir U3 145,71 çarpı dedim. 1 bölü tanjant Z3. Bakalım 84.4836. 84 48 36. Makinemi aldım yine. 145.71 çarpı 1 bölü tanjant 84.4836 eşittir. Ne çıkıyor? 36.234. 36.234 metre ben ne yaptım arkadaşlar? Bulmuş oldum bakın şurada. Şimdi H4'ü de aynen bulalım. H4'te neydi? O zaman U4 çarpı kod Z4. Yazalım yerine H4 eşittir U4 mesafem 168,15 çarpı 1 bölü tanjant Z4 neymiş? 87.4576 87.4576. Yapalım o zaman. 168,15 çarpı 1 bölü tanjant 87.4576 eşittir 33.564 yazalım. 33.564 metre olarak bunu da arkadaşlar bakın burada bulmuş olduk. Şimdi o zaman gerisi kolay. Yerine yazalım. Şu bağıntıyı uygulayalım. HE eşittir HC az önce bulduk. Bakın nerede? Şurada 158.786 artı H4 ne bulmuşum? 33 564 eksi H3 36 234 36.234 artı demiş arkadaşlar. I3 hemen geldik soruya. I3 bakın 2.60 2.60 eksi I4 onu da yazdık 2.20 imiş. Bu işlemi yapalım. 158.786 artı 33.564 eksi 36.234 artı 2.60 eksi 2.20 156.516.
156.516 metre olarak bakın arkadaşlar E noktasının kotunu bulduk. Şurası C'nin kotuydu. Şurası da E'nin kotu idi arkadaşlar. Bu kaç tane olursa olsun arkadaşlar burası devam edebilir. Bu şekilde buluyoruz. Şu bağıntıyı aslında kendi kafanızda da kısaltabilirsiniz. Mesela şurası için HC'nin kotunu nasıl bulacağız arkadaşlar? A noktasının kotu yani bilinen kot artı artı H2 eksi H1. Önce H'tan başlayın. 2 eksi 1 gibi düşünün. H2 eksi H1. Sonra bir daha artı deyin. i'leri yer değişin bu sefer. I1 eksi I2. Bakın H2 eksi H1, I1 eksi I2. Şimdi aynı mantığı burada kuralım. E için arkadaşlar HC dedim. Artı H'tan başlıyorduk ve ileridekinden başlıyorduk. H4 eksi H3 artı I3 eksi I4. Bu şekilde belki kendi kafanızda kodlayabilirsiniz ya da benim gibi formülasyonu çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Biz haritacılıkla ilgili eğitim videolarına her zamanki gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize ben iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.